Az ölçülü, yüksek proteinli ve glutensiz limonlu keşkül yapıyoruz. Kıvamı, lezzeti harika oluyor. Küçük bir tencerenin içine bir tane yumurta, bir dolu yemek kaşığı badem unu, bir tatlı kaşığı mısır nişastası, 250 mililitrelik büyük bardak ölçüsüyle süt ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı kadar da vanilya özütü ekledim. Siz burada toz vanilini de ekleyebilirsiniz. Bir tane limonun kabuğunu rendeliyoruz ve hızlıca çırparak pişiriyoruz. Çırpmak çok önemli. Ne kadar hızlı çırparsanız o kadar lezzetli olacak. Tatlandırmak için istediğiniz bir tatlandırıcı kullanabilirsiniz. Ben 3 yemek kaşığı akçaağacı şurubu ekledim. Bal da ilave edebilirsiniz. Miktarını damak tadınıza göre ayarlayın. Ve buzdolabına kaldırıyoruz. Kıvama bakınız. Buzdolabında yaklaşık 2 saat dinlendikten sonra servis edebilirsiniz. Oruç tutanlar için iftar sonrasına nefis ve besleyici bir tarif oldu. Umarım beğenirsiniz. Denerseniz benimle paylaşmayı unutmayın.